Herkese merhaba değerli Nesine üyeleri. Günün kazandırması muhtemel 4 maçıyla yine birlikteyiz. 466 kodlu Fiorentina-Roma karşılaşması. Kuponuma dahil ettiğim ilk mücadele. Cengiz'in sakatlığı nedeniyle kadroda olmadığı maçta Atalanta deplasmanından 3-3'lük beraberlikle döndü Roma ligde. Tabii Roma'da savunma henüz ritmini bulamadı. Fiorentina iç saha avantajını bu karşılaşmada mutlaka kullanacaktır. İki takım da skora yatkın takımlar. Gollü bir mücadele beklenebilir. Benim tercihim 2.5 üstü olacak. Oran 1.55. 485 Liverpool-Leicester karşılaşması. Leicester'da işler iyi gitmiyor. Son iki maçı kaybettiler ve savunma anlamında da tel tel döküldüklerini söyleyebiliriz. Liverpool karşısında da bence teslimkar çıkacaklardır. Liverpool zorlanmadan en az iki farklı bir galibiyet elde eder. Oran 1.35. Geçelim 486 kodlu Tottenham-Watford mücadelesine. Tottenham'da önemli eksikler var. Harry Kane'in sakatlığı tabii ki önemli. Bunun dışında Minson da milli takımda yer alıyor. Dele Alli'nin sakatlığı da ofansif olarak Tottenham'ı oldukça zorlayacaktır. Watford bu sezon beklentileri fazlasıyla karşıladı. Bu maçta Tottenham'a zorluk çıkarabilirler diye düşünüyorum. Fark beklentim yok. Tottenham zorlanarak kazanır. Ben tek farklı Tottenham galibiyetini öneriyorum. Handikap 0 bir diğer deyişle oranda 3.25. 490 kodlu Barcelona-Sevilla maçı kuponuma dahil ettim son mücadele. Sevilla kendi sahasında oynadığı ilk karşılaşmayı 2-0 kazanmıştı. Kral Kupası çeyrek final ikinci karşılaşması. Bunu tekrar belirtelim. Barcelona Lig'de 8 maçlık bir galibiyet serisi yakaladı. Oldukça formdalar. Sevilla karşısında elbette favoriler. Ama 2-0'dan maçı çevirebilmek de Barcelona adına kolay olmayacaktır. Ben Sevilla'nın da gol bulabileceğini düşünüyorum Camp Nou'da. Benim tercihim gol var olacak. Oran 1.70. Bu kuponla başarılar diliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.